Bitki Hobim kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mercimek, nohut, mısır ve fasulye çimlendirmeye bakacağız. üç farklı yöntemde çimlendireceğiz. Kullandığım yöntemlerin hepsini bütün tohumlarda kullanabilirsiniz. Bütün tohumlarda çimlendirebilirsiniz. Çimlendirme yapmak mümkün. Ee, ilk çimlendireceğimiz şey e, fasulye. Fasulyelerimizi e, daha önce e, kullandığımız herhangi bir kabın içerisinde çimlendirebiliriz. Öncelikle bu yoğurt kabının içerisini temizliyorum tabii ki de. E, ondan sonra içerisine bir iki katlı peçete koyuyorum. E, sonra fasulyelerimi içerisine yerleştireceğim. Şimdi bu şekilde fasulyelerimizi yerleştirdikten sonra e, yine iki katlı bir peçete kullanacağım. Bu peçeteyi ikiye katlıyorum. Sonra yine ikiye katlıyorum ve e, bu şekilde üstüne seriyorum, kapatıyorum. Evet, bu şekilde kapattıktan sonra da üstünü fısfıslıyorum. Bu birinci yöntemdi arkadaşlar. Şimdi geçiyorum ikinci yöntemimize. İkinci yöntemimizde direkt toprağa ekerek çimlendirme yapabilirsiniz. E, toprağa e, nohutlarımızı sırayla ekeceğim şimdi. Öncelikle ekeceğim yer için şöyle yuva açıyorum. Sonra onları içerisine yerleştiriyorum ve birazcık itiyorum. Sonra ikinci tohumuma geçiyorum. Herhangi bir küçük bir saksıda bu işlemi yapabilirsiniz. Ya da e, küçük böyle kaselerde bile bu işlemi rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu şekilde kapattıktan sonra biraz ittirip üzerini yine toprakla örtüyorum bu şekilde, bakın. Şimdi bunu kenara ayırıyorum. Şimdi mısıra geçtik. Bu ektiğim e, toprağın üzerini fısfıslayarak nemlendiriyorum. Evet, ikisini de nemlendirdikten sonra artık e, bunların üstünü streç filmle kapatacağım e, ve hava almamalarını sağlayacağım. Bu şekilde streç filmle kapatırsanız e, içeride tohum e, daha sıcak kalacaktır. Daha sıcak kaldığı için çimlenmesi, büyümesi daha hızlı olacaktır. Tohumlarımızın üstünü streç filmle kapattım. E, şimdi artık e, bunlar burada hava almayacaklar ve bu sayede daha hızlı çimlenecekler. Çimlenene kadar bunları karanlık bir yere bırakacağım. Gelelim şimdi üçüncü yöntemimize. E, elime bir peçete alıyorum. Yine peçete iki katlı. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bu peçetenin üzerine mercimek tohumlarımı döküyorum. Her tohuma şöyle genişleyebilecekleri bu şekilde alanlar bırakırsanız tohumların kökleri daha hızlı gelişecektir e, ya da gelişecek alan bulacaktır. Şimdi üzerini yine iki katlı peçeteyle kapatacağım. Üzerini fısfıslıyorum. Kilitli poşetin içerisine yerleştireceğim ve kilitini kapatacağım.
Tohumlar çimlenene kadar karanlık bir yerde kalması gerekiyor. Tohumların bu aşamada ışık almasına gerek yok. Çünkü fotosentez yapmasına gerek yok. Çimlendikten sonra ışık alacağı aydınlık bir yere yerleştirirseniz daha hızlı büyüyecek, daha hızlı gelişecektir tohumlarınız. Zaman içerisinde gelişimlerini yine sizlere aktaracağım. Aradan beş gün geçti. Şimdi mercimeklerimizin, mısırımızın, nohutumuzun ve fasulyemizin teker teker durumuna bakacağız. Öncelikle mercimekten başlamak istiyorum. Oldukça fazla bir şekilde mercimek koyduk peçetenin içerisine. Bazıları hatta şu şekilde kenarlarından çıkmış ben biraz önce taşırken. Bunlar beş gün boyunca karanlık bir ortamda kaldılar. Bir kutunun içerisine koydum hatta bunları. Ee, biraz ortam ısısı on derecenin üstünde olursa e, rahat bir şekilde çimlenecektir. E, ve zaten e, hızlı bir şekilde çimlendiler. Hatta şöyle üzerinden çimlenenleri göstereyim, birkaç tanesi çıkmış. Bakın hem yeşil yaprak çıkartmış hem de e, güzelce kök salmış. Şimdi diğerlerini açıp bakalım nasıllar durumları. Bu aşamaya geldikten sonra artık tohumlarınızı teker teker toprağa ekmeniz lazım. Şimdi ben de bu mercimek tohumlarımı teker teker toprağa ekeceğim. Ama ekmeden önce bir de fasulyelerimize bakacağız. Fasulyelerimiz ne durumda? Fasulyelerimiz de güzelce çimlenmiş. Hatta burada bir şey göstermek istiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada güzelce kök salmış ve ufak ufak buradan kafasını çıkartarak uzayıp gidecek. Bu aşamada bunları yine bu kapta büyütebilirsiniz belli bir seviyeye kadar. Ee, sadece çimlenmesini istiyorsanız, çimlendiğini görmek istiyorsanız yine bu kapta kalabilir. Ama eğer gelişiminin devam etmesini ve hızlı bir şekilde gelişmesini istiyorsanız bunları teker teker toprağa yerleştirmeniz lazım. Besin alırlarsa, topraktan mineral alırlarsa o zaman daha hızlı bir şekilde gelişeceklerdir. Ve ışık almaları önemli artık bu aşamada. Gördüğünüz gibi artık yeşillenmişler. Yeşillenme aşamasına geldikten sonra bunların artık ışık görmeleri gerek. Görmüş olduğunuz gibi böyle basit bir kabın içerisine ekerek çocuklarınızla beraber bu etkinliği yapabilirsiniz evde. Çok kolay ve her evde bulunabilecek malzemelerle bunu yapmak mümkün. Şimdi bunları, tohumlarımızı teker teker toprağa ekeceğiz. Hatta bu ekim işlemini yine bu şekilde cam kavanozların içerisine yapacağım. Bu cam kavanozların içerisine yapmamın sebebi de yine çocukların bu cam kavanozun içerisinde bu köklerinin nasıl saldığını, nasıl büyüdüğünü görmeye bayılıyorlar çocuklar bu duruma. Eğer siz de bu şekilde cam şeffaf bir kaba ekerseniz çocukların o tohumlar nasıl büyüdüğünü, kök saldığını görüp izlemeleri daha kolay olacaktır. Şimdi direkt toprağa ektiğimiz tohumlar da vardı. Onların durumunu da göstermek istiyorum size. Bakın burada mısırımız var. Bakın mısırımız güzelce kök salmış.
Ee, şöyle bir tane daha bakın, şurada bir kök var. Uzunca dibe kadar inmiş kökü. Görmüş olduğunuz gibi buradan artık kafalarını çıkartmaya başlamışlar. dört tanesi gözüküyor gayet net bir şekilde. Artık bu aşamada üstünü açacağız ve hava almaya başlayacaklar ve ışık görmeye başlayacaklar. Şimdiki bu aşamaya kadar hep karanlık ortamda kaldılar. Artık bu aşamadan sonra ışık almaları gerekiyor ve hava almaları gerekiyor. Bir de nohutumuza bakalım. Gördüğünüz üzere ufak ufak çıkmaya başlamış. Ama nohut da hızlı gelişen bir bitki. O yüzden hızlı bir şekilde gelişeceklerdir eminim. Özellikle bu aşamadan sonra, artık çimlendikten sonra gün gün geliştiğini, gün gün kök saldığını izleyebilir, görebilirsiniz. Toprağa yerleştirelim güzelce ve onların artık gelişimlerini toprakta izleyelim. Kavanozun içerisinde izleyelim. Bakalım nasıl kök salacaklar ve nasıl büyüyecekler zaman içerisinde. Şimdi onları teker teker topraklarına yerleştirmeye geçiyorum. Böyle sırayla buradan yuvalar açarak kökleri aşağı gelecek şekilde bunları yerleştirmeye başlıyorum şimdi. Görmüş olduğunuz gibi yedi tane fasulyeyi içeriye yerleştirmeyi başardım. Şimdi üzerine hafif bir şekilde toprak örteceğim ve bu şekilde kalacak ve üzerini sulayacağım. Zaman içerisinde büyüyüp gelişecekler. Üzerine toprağı fazla örtmemek gerekiyor. Eğer fazla örterseniz içerisinden çıkması daha zor olacaktır ve toprağı da sıkıştırmamanız gerekiyor. Ekim yaptığınız toprak e, havadar ve açık bir toprak olması lazım. Eğer böyle bir toprak olursa hızlı bir şekilde köklerini salacak ve hızlı bir şekilde yukarıya doğru büyüyecektir. Şimdi artık mercimeklerimizi ekmeye geçelim. Evet, burada mercimekleri ekerken görmüş olduğunuz gibi kök kısmı aşağıya gelecek. Yukarıdan diğer ikinci filiz ise yukarı kalacak şekilde ekmemiz gerekiyor. Bu ikinci kısım, üst taraftaki kısım yukarıya doğru büyüyecek olan kısım. Aşağı doğru giden e, ince uzun kısım da kök kısmı. E, şimdi bu kökleri teker teker içeriye oturtturacağız. Bütün mercimeklerimizin ekim işlemini tamamladık. sekiz tane mercimeğimizi de teker teker buraya yerleştirdim. Ee, burada e, yeşil olan kısımlarının üst tarafta kalması gerekiyor. Burada buna dikkat etmeniz lazım. Köklerinin öyle aman aman estetik bir şekilde içeriye oturmasına gerek yok. Ee, zaten onlar zaman içerisinde yollarını bulup usul usul aşağı doğru kendilerini salacaklardır. Ee, geniş ve havadar bir toprak kullanırsanız, sıkıştırmazsanız toprağı daha hızlı bir şekilde kök salarlar ve daha hızlı bir şekilde gelişirler. Toprağını çok fazla sıkıştırmamaya çalışın. Bu şekilde yerleştirdikten sonra da sürekli toprağının nemli kalması gerekiyor. Sürekli sulamasına dikkat etmeniz lazım. Arada bu onları toprağı kurudukça ya da kurumaya yakın diyelim. Kurumaya yakın hemen sulamanız lazım. Şimdi ben bunlara ve fasulyeme su vereceğim ve güzelce onları kenarıya koyacağım. Işık alacakları bir yere ve orada zamanla büyümelerini izleyeceğim. Nasıl kök salacaklar, nasıl gelişecekler. E, kaydı tekrar burada kapatacağım ve zaman içerisindeki gelişimlerini tekrar sizlere göstereceğim. beş gün sonra tekrar merhaba arkadaşlar. Aradan beş gün geçti ve e, gördüğünüz gibi tohumlarımız güzelce büyüdüler. E, toplamda on gün geçti. Tohumlarımızı ektik ve on gün içerisindeki büyüme gelişimlerini sizlere gösteriyorum. Bu etkinliği yapmak gerçekten çok kolay. Çünkü baklagiller gerçekten hızlı gelişen bitkiler. En hızlı bir şekilde gelişen tohum fasulye. Mısır çok güzel bir şekilde gelişti. Bakın köklerini görüyorsunuz. Çok güzel kök saldılar. Köklerinin gelişimlerini zaman içerisinde izledim. Bu şekilde çok güzel yeşillenip yapraklandılar. Ve mercimeklerime geçiyorum. Bakın mercimekler de aynı şekilde yeşillendiler, kök saldılar. Köklerini de yine kavanozun dışından izleyebiliyorum rahatça. Nohuta geçelim. Bakın nohut da yine e, sadece bir tanesi filizlendi. E, bazen böyle durumlar olabiliyor. Olması da iyi oldu. E, bu videoya denk gelmesi güzel oldu. Bazen bazı tohumlar kalitesiz çıkabiliyor arkadaşlar. O yüzden dolayı üzülmeyin. E, çocuklar için çok önemli bir şey bu. Tohumların yetişmesini görmesi, köklerini salmasını görmesi, zaman içerisinde çimlenmesini görüp çimlenen şeyin filize dönüşmesini, filizlenen şeyin usul usul bir fide haline gelmesini görmesi onların doğaya karşı olan ilgi ve duyarlılığını arttıracak, doğaya karşı olan empatisini geliştirecek ve doğaya karşı olan saygısını da güçlendirecektir. Bundan sonrasını artık siz kendiniz rahatlıkla yapabilirsiniz. İsterseniz daha da çok yetiştirmek isterseniz, büyütmek isterseniz bu fide haline gelmiş tohumlarınızı yine e, su vererek onlara e, güzel ışık alacakları yere koyarak bunların daha da büyümelerini sağlayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, e, yeni gelecek olan videolar için de zil tuşuna basmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.